Ee, arkadaşlar selam. Ee, Melihcan'la beraber bugün Sworn oynuyoruz. İlk run'ımızı yaptık ama fail olduk. Şimdi ikinci run'ımızı deneyeceğiz. Bakalım. Biraz daha tecrübeliyiz. Biraz daha tecrübeliyiz. Sakin.
Tamam.
Şimdi topladığımız Moonstone'larla alışveriş yapacağız. Bizde kaç var? on beş. Fae Lords will offer companion blessing, granting you loyal followers and quests. Bu pet gibi bir şey mi veriyor? Loyal followers. Yani e, sadık takipçiler vereceğim sana diyor. Secret shops will now appear on quests, allowing you to purchase unique items after completing chambers. Ha. Her bir chamber bitirmede sana secret shop açacakmış. Her bir quest'te. Hani biz gidiyorduk ya shop için ayrı yere.
Aynen aynen.
Shop, Bounty board. Bounty board will appear on Carmarthen. Carmarthen herhalde şey. Burası mı? Ee, ben şey aldım ya. Pet aldım. Zorunlaştırıyor, ne yap ne yap. Şimdi aynı şeyi de yapacağız sırana.
Selamlar.
Bu daha tecrübeliyiz. Ee, on canım gitti bile. Frozen oynayacağım. Q'muz güçlendi. Güzel.
Hı, yirmi oldu şu an aldık.
Şimdi o silahı açabiliyoruz.
Aynen.
Aynen.
Buna vurma da. <laughs>
<laughs> Yok, vuracağım. Bu arada Hades'e yarışır. Çok güzel olmuş bence.
Bence de iyi ya.
Gel gel, şu, şurada bir şeyler çıkıyor. Sen alabildin mi? beş buradan.
Kaç oldu senin? Almışım. otuz beş oldu.
Benim otuz. Bura ne?
Free banner diyor.
Banner mi alalım, yonca mı? Şey, chamber mı? Bu gittiğimiz yer chamber diye düşünüyorum.
Ya işte boss fight sonra yine şey almıyoruz mu? Burası free veriyor galiba şeyi. Banner'a.
Hmm. Banner'a mı gidelim? Yani, hadi bir de burayı deneyelim.
Hadi gidelim ya. Bir şey mi mantığı?
Ölüyordum.
on can yedik.
Ben Giant şekli yapmak istemiyorum. Light atağımızı güçlendirelim ya. Önemli.
Bak petim var artık.
Oo, iğrenç. <laughs>
<laughs>
Shop.
Neymiş? Gold.
Shop.
Shop mu?
Gold'umuz az. on.
yüz gold verdi lan.
Oo, iyiymiş bu.
Demek ki bizde çok azmış o para.
Gold mu? Ben almak istemiyorum.
Burayı bilmiyoruz. Gogo Mogo Blessing.
Ben hayır, biraz önce bana sundu, ben almadım bu. Giant. Dev muhabbeti bu.
Hmm.
Buradan devam. Yani Gold'dan devam. Şimdi deneye deneye göreceğiz şimdi. Ben de çok bilmediğim için.
Ben bir ufakları kestim geliyorum.
Tuzağa girdim.
İkisini de almaya çalışıyor ya.
Yok, birini alamadım sandım o yüzden. Benim canım çok azaldı bu arada ya.
Legendary olsa geldi.
Ha, boss geldi. Patlatırız biz bunu ya. Aa, oğlum çok güçlü bu. Patlatırız biz bunu ya. Mavi bir top oldum orada. Nasıl kaldırıyorsun acaba?
Kaldıramıyorum galiba. Bir şey bastırmıyor.
Doğru mu alsaymış iyiymiş ama ya.
Evet, bence de o eksik oyunda şu an. Hemen bir anda açılmış. Monk mu açıyoruz?
yirmiyi açabiliyor musun Monk'a?
Açıyoruz mu?
Açtım ama. Açtım ben ya. Reis, Monk'um bundan sonra.
Deneyelim nasıl bir şeymiş.
Total healing per chamber var Yasin abi. Birden artı iki oluyormuş. Total health bonus var. İkisi de iyi aslında lan.
Ben dash charge'ına gitmek için soldan full fullüyorum şu an ama elli istiyor.
Ben eşit gidiyorum ya. Daha mantıklı geldi.
Her yeri mi yapıyorsun?
Sen almadın. Hı hı. Monk almadım. İyi veriyor.
Hadi bakalım. Yalnız gitme tehlikeli. Arkadaş bulduğuna sevindim diyor. Sıkıntı oldu.
Şimdi kazanırız ya. Sıkıntı yok.
Basitti. Seçelim, deneyelim.
Atak güçlensin ya.
Moonstone mu? Fairy Ember mı?
Fairy Ember'la kı- silah açıyoruz.
Moonstone'la güçlendirme yapıyoruz. Tamam, Fairy Ember yapalım. Moonstone. Crystal Shard. Crystal Shard gibi ya burası.
Crystal Shard. Statları geliştirsek Moonstone'a rushlamak daha mantıklı herhalde sonrasında. Trap'lerden öldük.
Hmm, bu neymiş ya? Oberon.
Şey aynen bu da biri de işte o dev gibi olanların. Hangisine gidek? Banner malak.
Banner o zaman ya. Ver bakayım. Ver bakayım. Şu iyi ya buna. Gold mu? Shop'a mı gidiyoruz? Gold bak ya, yirmi gold'umuz var.
Diğeri ne?
Bu ne?
Bu can veriyor. Canın az mı?
altmış altı to doksan beş.
Ha.
Şuna gidelim ya. Benim zaten farklı geldi ikisi de ya.
Ha.
Öldüm. Tek boss.
Pardon.
Bu farklı galiba. Aynen.
Bu benim ilk başta kestiğim. Kesemediğim yani. Çok vuruyor.
Öleceğim galiba. on üç canım kaldı.
on beş.
üç.
beş. Çok az canı kaldı hadi.
Öldüm ben.
Ben de öldüm.
Ayda.
Çok az canı kalmıştı ya. Bunu kessek ilk defa ilk boss'umuzu kesecektik. Arkadaşlar yine olmadı. Deniyoruz deniyoruz. Boss'u kesemiyoruz bir türlü. Bir dahaki run'da keseceğimi düşünüyorum. Aa, görüşmek üzere. Bay bay.